Ben bu mektup kampanyası sayesinde e, bütün kalbimle söylüyorum ki bu ülkeye ait bütün değerlerimi yitirmişken yeniden bir milletin parçası olmanın onurunu e, yaşadım ve bu ümidi bize yaşattıkları için bütün okurlara da e, teşekkür ederim.
Ben şeref duyarım dedim çünkü benim babam burada şerefinden tutuklanıyor. Vatan haini ol- olmadığını herkes biliyor yani.